Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi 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 çektiren mi var? Neden saçların beyazlamış arkadaş? Sana da benim gibi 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 çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, Ya Rabbi bu dünyaya ben niye geldim? Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip, garip gülemez. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip, garip gülemez. Sen de yalnızsın benim gibi arkadaş. Dünyanın derdi bitmez, bitmez arkadaş. Sen de yalnızsın benim gibi arkadaş. Dünyanın derdi bitmez böyle arkadaş. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Ya Rabbi bu dünyaya ben niye geldim?
Fatih harika.
<laughs> Evet hocam, hoş geldiniz.
Parça çok güzel.
<laughs> Evet, sağ olun hocam.
Sen çok güzel icra ettin, yorumladın.
Biraz onu kendi tarzımla yapmaya çalıştım.
Ama güzel, harika oldu.
Burada bir soru peyda olmuş. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya niye geldim. Tam da size de böyle hep soru, farkındalık gibi konuları hep şey yaparsınız, dile getirirsiniz. Böyle de bir şarkıyla açılış yapalım dedim.
Müthiş bir kavram değil mi?
Evet.
Müthiş bir ifade biçimi. Öyle bir soru ki.
Evet.
Yani insan yıllarca tabii.
İnsanın bunu sorması lazım, evet. Yani bu soruyu hep sormamız gerekiyor zaten.
Evet. Ve yıllarca etkileyecek bir soru değil.
Evet, evet.
Hayatın her boyutunda.
Evet.
Tek boyut değil bakın. Birçok boyutta bireyi etkileyecek bir soru.
Evet.
Muhteşem bir soru gerçekten.
Evet.
Ve parça da çok etkileyici bir parça Fatih için.
Çok, evet, evet, evet. Çok, evet.
Yani belki 40 yılın üzerinde geçmişi var rahat ama bugün hala yeni icra edilmiş gibi, yeni bestelenmiş gibi dinleyen insanı etkiliyor.
Evet. Evet. Gibi. Evet.
Öyle tahmin ediyorum ki ben
Değişik bir duygu verişi var.
asır da geçse böyle parçalar hiçbir zaman eski olmayacak, yani hep yeni kalacak, yeni olacak İnşallah.
Evet, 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 evet. Böyle bir duyguyla girdik.
Evet.
Bakalım duygulara.
<laughs> Peki, şimdi duygular devam ediyoruz seninle ama gerçek duygular ifadelerini henüz bir daha belirteyim. Geçmedik. Yani biz yalnızca giriş yapmaya çalışıyoruz olaya.
Duygunun ne olduğunu anlatıyoruz aslında biraz böyle
Evet. Açarak enine boyuna
önce konu gelişmeye daha girişteyiz, gelişme bölümüne.
hiç daha başlamadık. Evet. Giremedik daha. Şimdi duygular sinyal verir. Yani duyguların sinyalleri vardır. Duyguların sinyalleri içimizdeki benden, zihne gönderilen sinyallerdir. Beyne gönderilen sinyallerdir bu sinyaller. Hep düşünürüm. Çok güçlü bir kişiliğe sahip olsak, çevremizde doğru zamanda doğru iletişimler kursak, doğru ilişkiler kursak, hayalim bu. Ve sağlıklı olsa bu ilişkiler, net olsa, pürüz olmasa bu ilişkilerde, her türlü ilişki derken, tek boyutlu değil bunlar.
Hı hı.
Ve yakın olsa bu, ilgili olsa, ilgi duyabilsek, ilgi duyulsak, yani bu ilişkinin boyutu böyle olsa, sıcak olsa, soğuk olmasa ve hep söylüyorsun sen ya sezgiler, yani sezgilerin gücünü fark edebilsek, Sezgilerin bize neler katabileceğinin farkında olabilsek, sezgilerin duygu olarak ne ihtiva ettiğini veya ne ihtiva edebileceğini hissedebilsek, yine bunu da fark etsek ve içimizdeki pusulanın bizi hiç yanıltmadan gerçeğimize, yani içimizdeki gerçeğe götürebileceğini hissetsek, yine bunun da farkında olabilsek.
Hı hı.
Kolay mı? Çok zor değil bunlar aslında. Ki bu bizim içimizdeki gerçeğe, derin gerçeğe götürür aslında bizi. O pusula doğru kullandığımız anda. Yolumuzu ve yönümüzü de doğru belirleyebilsek o pusulayla. Yanlış yön veya yol değil de doğru yol ve doğru yönü belirleyebilsek.
Hı hı.
Ve yine hepimizde yenilenen enerji vardır. Yani sanki enerji, gerçek enerji gibi bireyin de kendi enerjisi sürekli olarak yenilenir. Bunu bütün insanlar yapar ama nasıl kullanacağını bilmez veya bunun nasıl yenilenebileceğini fark edemez. O noktada farklılıklar var insanlar arasında. Ve seçtiğimiz yolda, attığımız adımda gerçekten doğruya ulaşabileceğimizi hissetsek, İçimizdeki gerçeğe varacağımızın farkında olabilsek harikulade bir duygu olur. Yani bunu bütün insanlar tahmin ediyorum yaşamak isterler veya hissetmek isterler.
Hı hı.
Peki bu olabilir mi? Bu olabilir. Bu nasıl olabilir? Bu duygularımızı tanıyabilmemiz kayıt ve şartı olabilir.
Hı hı.
Yani biz duygularımızı tanıdığımızda, duygularımızla doğru iletişim kurduğumuzda, duygularımızı olduğu gibi kabul edebildiğimizde, onları ayırmadığımızda, yani haz, mutluluk, huzur gibi korkunun da, öfkenin de, anksiyetenin de, endişenin de gerçek duygu olduğunu fark edebilsek ve olumsuz diye nitelediğimiz duyguları olumlu yönlerine alıp kullanabilsek kendi hayatımızda çok daha farklı birey olabiliriz. Dolayısıyla sahip olabiliriz. Bunlara sahip olmak için ruhumuzun merkeziyle, yani içimdeki benle doğru bir ilişki, iletişim kurmak zorundayım. İçimdeki benle eğer doğru iletişim kurabilirsem, doğru ilişki kurabilirsem birçok şeyi çok rahat aşabilirim veya birçok şeyi diğer bireylerden farklı algılayabilirim, kavrayabilirim, gözlemleyebilirim, hatta hissedebilirim, hatta sezebilirim yani birçok şeyi.
Hı hı.
Ve duygular bize içimizdeki en derin gerçeğe götüren kılavuzlardır.
Hı hı.
Yani duygularla ancak biz içimizdeki bene ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Yani o Yunus'un ben dediği nesneye ancak duygularımız kanalıyla ulaşabiliyoruz. Duygularımızı doğru ve yerinde kullandığımızda ulaşabiliyoruz.
Bunlar dediğim gibi içimizdeki gerçeğe götüren araçlardır. Yani kılavuz bizim için duygular. Ama biz duyguları tanımadığımız ve bilmediğimiz için yalnızca isim olarak biliyoruz. O kılavuzu ve o aracı kullanamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü şoförlüğümüz yok o konuda.
Yok.
Yani onu kullanacak kabiliyetimiz yok.
Bir yerde okumuştum hocam.
Eğitimimiz yok.
Burada bir şey sormak isterim size. O içimizdeki gerçek dediniz ya hocam. O gerçeğin içerisinde tek kaçamadığımız gerçeğin, yani bir şeyden kaçabilmek mümkün belki ama şundan kaçamıyormuşuz. Vicdan.
Artık kendinizden kaçamazsınız.
Evet. O vicdan denen şey kaçamadığınız o gerçeğin içindeki en gerçek.
Kaçamazsınız. Kendinizden de kaçamazsınız. Evet. Yani vicdandan kaçmak mümkün değil. Çünkü o her an sizinle birlikte ve siz başkalarına karşı farklı davransanız veya sözel olarak veya eylem olarak belirtseniz de o içinizdeki vicdanı kandıramıyorsunuz yani.
Hı hı. Kandıramıyorsunuz.
Onu evet. Ve
Tek kandıramadığınız.
birey kendinden uzaklaşamaz Fatih.
Evet.
Her şeyi yapar ama kendinden kaçma gibi bir şansa sahip değil.
Evet, evet.
Her şeyden kaçabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yeryüzünde her şeyden ama.
Evet.
Ama bir tek kendimizden kaçamayız.
Doğru. Bir tek evet.
Hiçbir şekilde hayatımızın sonuna kadar o gerçekten kaçamayız.
Evet.
Onu da inkar edemeyiz. <laughs> Çok ilginçtir.
Doğru.
Ve duygularımız bizim en iyi versiyonumuza götürecek olan araçlardır aynı zamanda.
Hı hı.
Yani bizim en iyi konumumuz, pozisyonumuz, versiyonumuz, ulaşacağımız yer nereyse duygular akıllı kullanmak şartıyla bizi oraya taşır. Bizi oraya çok rahatlıkla götürür. Ama becerebilmek kaydıyla. Ve insanlık maalesef onlarca yıl önce farklı gezegenlere ulaştı. Hatırlarız biz, ben hatırlarım. Ay'a ilk insan ayak bastığını hatırlarım.
Doğru.
Çok farklı gezegenlere gitti insan. Atomu parçaladı.
Hı hı. Doğru.
İçindeki enerjiyi, gücü buldu.
Hı hı.
Yani bugün hala onu kullanabiliyor. Yani gözün görmediği, aklın idrak edemediği birçok şeyi farkında ve kavradı.
Evet.
Bunu her türlü kullanabiliyor.
Hı hı.
Bunun farkında. Ancak birey duygularının, yani içinde saklı olan sırrı çözmeyi beceremedi.
Doğru.
Yani kendine ulaşmayı, kendinin ne olduğunu, nasıl olduğunu, demin söyledin ya, neden geldik diye bu dünyaya, onu o sorgulama gibi.
Hı hı. Neden geldik de evet.
Yani bunu fark edemedi birey.
Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime.
Yani kendi içini kendisine açamadı. Kendi içiye doğru iletişim kuramadı. Yani atom bile parçaladı. Dedim ya, farklı gezegenlere gitti, hala gidiyor ama kendi içindeki saklı olan gücün bir türlü farkına varamadı. Hala da varamamakta. Çok enteresan bir şey bu. Yani kendi içimizde var olan o gücün, enerjinin bütünün nasıl yararına kullanabiliriz bunu bilemiyoruz. Aslında o enerjiyi bütünün yararına kullanabiliriz. Hangi boyutta? Hem kendimiz için, hem çevremiz için, hem doğa için. Yani her türlü o enerjiyi doğru biçimde kullanabiliriz. Ama bunu hiçbir zaman beceremedik. Maalesef beceremiyoruz ve duyguları tanıma noktasında bile Çok fakir, varlık olarak çok zengin olabilir.
Hı hı.
Çok şeye sahip olabilir ama duygularını tanıma noktasında son derece fakir. Yani o noktada çok bencil kendine karşı veya bilmiyor.
Evet. Hı hı.
Eğer gerçekten duygularımızı tanısak, fiziksel, ruhsal, zihinsel ve duygusal boyutta rahatlama yaşayacağız. İnsanın dört boyutu var, daha önce belirttim ben. Bunları aslında açacağız zamanı geldiğinde, yeri geldiğinde. Yani fiziksel, ruhsal, zihinsel, duygusal boyutta rahatlamayı yaşayacağız. Ama duygularla iletişimimiz bozuk olunca, onlarla entegre olamayınca fiziksel, ruhsal, zihinsel ve duygusal boyutta müthiş acılar çekiyoruz. Her boyutuyla acılar çekiyoruz.
Hı hı.
Ve bunu biz kendimiz oluşturuyoruz. Sırf bağışlayın cehaletimizden. Bilmediğimiz için bunu <laughs> doğru biçimde dizayn edemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün saygı görmek bir yana, duyguyu kavrayabilen insanlar, duyguyla hareket eden, duygusal demiyorum bakın, duygunun gücüyle hareket eden insanlar, çevreye bakın, daha sağlıklı insanlardır. Daha kendileriyle barışık insanlardır. Daha çok çevreleriyle doğru diyalog kuran insanlardır. Ama maalesef bu insanlar saygı görmek bir yana, duygularıyla hareket ettikleri için, duygusal demiyorum, o çok farklı bir şey, toplum tarafından dışlanır ve aşağılanır.
Hı.
Çok enteresan bir şey. Çünkü bakış açıları, davranışları, hatta hitabetleri diğer fertlerden farklıdır. Bu farklılık onları rahatsız eder. Daha önce belirtmiştim ben. Ziya Paşa Üstad'ın çok güzel bir deyimi var.
Hı.
Erbabı kemali çekemez nakis olanlar, rencide olur dileri hüffaz ziyadan.
Söylemiştim.
Yani sıradan insanlar, bağışlayın, avam maalesef akıllı insanları kabullenemez.
Hı.
Onları dinleyemez, onlara tahammül edemez. Onlara yaklaşmak istemez. Çünkü güneşten nasıl kırlangıç kuşu kaçıyor, bu insanlar da o bilgi donanımlı insanlardan, dolu insanlardan, akıllı insanlardan kırlangıç kuşunun güneşten kaçtığı gibi kaçarlar diyor Ziya Paşa. Bu bir gerçek. Çünkü duygularını tanıyabilen insanın her şeyi farklıdır. Duygularını bilmeyen insanın da her şeyi çok daha farklıdır. Dolayısıyla duygularını tanıyan insan toplum içerisinde, bağışlayın, saygı görmeyi bir tarafa bırakın, dışlanabiliyor.
Hı hı.
Yani onu dışlıyorlar. Onun davranışları farklı, dürüstlüğü farklı, ifadesi farklı, söylediğini yapması farklı, kendi olan iletişimi farklı, çevreyle farklı. Bu birçok insan aslında rahatsız ediyor. Bir de şu var, duygusallık. Yani hocam ben duygusalım. Duygusallık duygularınızı tanımak değildir. O farklı bir şey. Yani duyguları tanımak daha farklı. Çünkü duyguları tanımak nerede ne yapacağınızı iyi bir biçimde becerebilmek.
Hı hı.
Kendinizle iletişimi doğru kurmak. Ama duygusallık daha çok etkiseldir. Yani etkilenirsiniz birçok şeyden duygusal olduğunuzda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve duyguları tanıyamadığımız için biz gelen sinyalleri de, yani duyguların bize saldıkları sinyalleri de yorumlayamıyoruz. Hissettiğimiz şeyi duygu zannediyoruz. Yani o sinyali çözemiyoruz.
Hı hı.
O sinyali içimizde benle bütünleştirip, benden çıkan sinyali de zihinle bütünleştirip olayı çözmeye çalışmıyoruz. Yalnızca hissettiğimiz şeyi duygu zannediyoruz. Sinyalin farkında değiliz. Yani sinyal çok farklı şey gösteriyor.
Evet, evet.
Ama bunu çözemeyince, bunu bilemeyince,
Araçtaki göstergeler gibi demiştiniz.
yaşa Fatih'ciğim, bunu bilemeyince bir gemi hayal edelim lütfen. Eğer kıyıdan veya gerekli yerden gelen sinyalleri doğru algılayamazsa suda savrulur gider. Yani gider bir yerde karaya oturur.
Hı hı, hı
Ama o sinyalleri ne anlama ne manaya geldiğinin farkında olursa o gemi rotasını doğru belirler ve doğru gider.
hı.
Biz bunu beceremiyoruz. Yani kıyıdan veya bizi uyarıcı noktadan gelen sinyalleri duygularımızdan tanımadığımız için, hissettiğimiz şeyi duygu zannettiğimiz için karaya oturtuyoruz gemiyi. Yani gemideki kaptan o sinyali, dışarıdan gelen sinyali, içindeki benden gelen, zihinden gelen sinyali bilemiyor. Onu bilemeyince de gemiyi doğru kullanamıyor ve götürüyor bir yerde karaya oturtuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yapabileceği tek şey o oluyor, maalesef o oluyor. Aslında duyguların içerisindeki o muazzam enerjiyi nasıl kullanacağımızı bilebilsek, o muazzam enerjinin ne anlam ifade ettiğinin farkında olsak, onun nasıl bir güç olduğunu hissedebilsek çok daha farklı bireyler olabiliriz.
Hı hı. Olabilir.
Ama biz bunu beceremiyoruz. Ve eğer bunu da fark etsek aslında gerçek farkındalığı kavrayabiliriz. Bunu ben belirteyim ve derin bir ruhi boyutta iyileşme yaşarız. Biz ruhi olarak hep böyle yaralıyız.
Hı hı, hı hı.
Hep sıkıntılıyız. Yani hep kavgalıyız ruhumuzla, içimizdeki benle.
Sıkıntılıyız.
Dolayısıyla işte bunu becerdiğimizde iyileşebiliriz ruhsal boyutta. O rahatsızlıklarımızı atlatabiliriz. O psikolojik veya sosyolojik her boyutta yani. Fiziksel, kimyasal dahil yani her şeyle. Ve duyguların kendine has, hep söylüyorum ben. Sesi vardır, kokusu vardır, ifade ettiği anlamlar vardır, manalar vardır, amacı vardır. Yani her şeyden önce duygunun bir amacı vardır.
Hı hı.
Size gönderdiği sinyallerle ve onların nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmemiz gerekir. Yani o sinyalleri nasıl kullanacağız? Nasıl iletişime geçeceğiz onlarla? Ve eğer bunu becerebilirsek Fatih'ciğim, hayatımız anlam kazanır ve muhatabımızı, insanın ruh halini konuşmadan anlayabiliriz. Mimiklerinden, ses tonundan, davranışlarından, bedensel büzülmesinden veya rahatlığından, buna empati diyoruz. Yani o insana baktığımızda o insanın nasıl bir haleti ruhiye içerisinde olduğunu anlarız.
Hı hı.
Doğru anlayabilmek için duygularımızı tanımamız lazım. Duygularımızla doğru iletişim kurmamız lazım. Dolayısıyla kendimizi tanımamız lazım ki muhatabımızın konuşmadan ne ifade ettiğini anlayabilelim.
Bunu yapan insanlar vardır.
Hı hı.
Yani baktıklarında muhataplarının gerçekten olumlu olumsuz ona bir şey diyemiyorum, nasıl bir haleti ruhiye içerisinde olduğunu rahatlıkla hissedebilir ve gözlemleyebilirler. Bunu yaparlar. Buna empati diyoruz. Şimdi empati çok ilginç bir şey. Toplumda hep kulaktan dolma. Yani bir söylem var.
Evet. Kullanılan bir
Evet. Empati ya ben karşımdakinin yerine kendimi koyayım. Tamam. Fatih mükemmel bir müzisyen. Hayatımda gitarı elime almadım. Şimdi Fatih'in yerine kendimi koyduğumda ben ne yapabilirim?
ne olur?
Bana anlatın ne olur? Yani müzikle ilgili bir şey yapabilir miyim?
Herhangi bir şey yok.
Yok. Yani şimdi buradaki olay şu. Karşındakinin yerine koy. Bu yanlış bir değil. Peki doğru nedir? Doğru şu bilim açısından. Empati sahip olduğumuz duygu veya düşünce ile karşımızdaki insanı anlayabilmektir. Ben erkeğim, bir bayanın yerine nasıl koyacağım? Bir bayan bir erkeğin yerine nasıl koyacak? Apayrı duygulara sahip.
Hı.
Artı beyni farklı kullanıyorum. Ben sol beynimi kullanıyorum. Bayan sağ beynini kullanıyor.
Mesela
Yani nasıl olacak bana anlatır mısınız? Ya diyor hocam empati karşındakinin yerine koy. Ben koyamam, kusura bakmayın. Ben sahip olduğum duygu ve düşünceyle onu anlamaya çalışırım.
eksik olur koysun.
O da sahip olduğu duygu ve düşünceyle beni anlamaya çalışır. Empati budur. Yani birçok şeyimiz yanlış Fatih'ciğim.
Hı hı.
Maalesef bu kulaktan dolma, ilimle bilimle hiç ilgisi olmayan, gerçek zannettiğimiz o kadar çok yanlışımız var ki. Ya o kadar yorucu bir şey ki bu, o kadar üzücü ki. Diyorum ki ya nasıl koyur bir insan karşısındakinin yerine kendini? Böyle bir kavram yok.
Evet.
Önemli olan nedir? Benim sahip olduğum duygu ve düşünceyle onu anlayabilmem, onu çözebilmem, ona yardımcı olabilmem. Empati bu. Ama biz apayrı bir dünyadayız yani.
Evet.
Ve onun için doğruya ulaşamıyoruz. Çünkü bakın kavramı bile kavrayamıyoruz. Doğru ifade edemiyoruz kavramı.
Empati bile yok.
Dolayısıyla duygularımızı bilmiyoruz. Nedir? Duyduğumuz şey gerçek diyoruz. Bilinç altında. %93 Fatih'ciğim. %97 bilinç, bağışlayın, %7 bilinç seviyesi. Bazı insanda %5. Ya %93 hayatımız boyunca bizi yönlendiriyor. Yani bir iş, bir eylem ortaya koyacağımız anda sözel veya bedensel bu şöyle olur diyor bilinçaltı. Ben diyorum ki bu böyle olur diyorum, ben yapıyorum zannediyorum. Ben yapmıyorum. Bilinçaltı beni yönlendiriyor. Bilinci devreye sokabilmek için durup düşünmem gerekiyor. Yani bu konuda ne yapabilirim? Ama bizde o yok. Düşünmüyoruz. Sorgulamıyoruz. Hazır kalıp nedir? Çıkartıp ortaya koyuyoruz. Bu böyle olur.
Koyun.
O öyle olmaz. Yani o öyle olmaz. Ama biz o öyle olur diyoruz. Şimdi bu o öyle olur dediğimiz olmadığında da Fatih'ciğim acı çekiyoruz. Zarar ediyoruz. Niye olmadı?
Ama sen düşünmedin ki. O öyle olmaz. Çünkü bilinçaltı. Yani insanı koruma adına Fatih hataya götürür, hataya taşır. Yani bilinçaltı bizi doğru hedefe götürmez çoğunlukla. Ama ne adına, size zarar verme adına değil. Kalıp var, sizi koruma adına yapıyor bunu. Öyle garip bir şey ki bu. Yani o kadar enteresan ki. İşte bazı şeyleri bilmek gerekiyor. Ona göre davranmak gerekiyor.
Evet.
Zaman
Zamanımız sanırım süremize geldi.
bilmediğim bir şey.
Yalnız burada şöyle bir şey var hocam. Ben sizin konuşmalarınızdan da böyle bir şey çıkarttım. Yanlışsa şey yapın. Burada insanın kendi kendine hani bu yolculuğa, kendini tanıma ya da şeye çıkması biraz zor.
En zor yolculuk Fatih.
Yani bunun muhakkak sanki bir gerçekten hep de sizin söylediğiniz bir şey var ya, aslında Milli Eğitim müfredatında da olması gerekiyor.
En zor yolculuk ne olur?
Yani bir öğretiye ihtiyaç var.
Kesinlikle Fatih.
Yani insanı kendi haline bırakıyorsunuz.
Kesinlikle.
Hadi yüz. Yani koca deniz nereye yüzecek, nereye gidecek?
Nasıl yüzecek?
Bilgiye ihtiyaç var gibi gözüküyor. Bu sizin söylediğiniz her şey bir bilgi ışığında, bir şey ışığında, yol gösterme ışığında gidilmesi gereken bir şey.
Tabii. Ya müfredata Fatih'im bağışla. Milli eğitim duygularımıza hiç yer vermiş. Ya duygular diye bir şey yok.
Evet, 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 evet.
Yani ben diye bir şey yok. Yani kişisel gelişimle alakalı hiçbir şey yok, bağışlayın beni.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Yani öğretmenlerle daha önce de söyledim. Utanıyorum, emin olun.
Evet, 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 evet.
Yani diyorum ki öğrencilerinize nasıl iletişim kurarsınız?
Yok, yok.
Onların boyutlarını bilir misiniz? Yani davranış biçimlerini yok diyor. Yani nasıl kuracaksın yani iletişime? Sen görselsen işitsel bir öğrenciyle, işitselsen yani görsel bir öğrenciyle nasıl iletişim kuracaksın? Bunların bile farkında değiliz.
Değil.
Dolayısıyla bakın o kadar garip ki öğretmenleri suçlamıyorum. Hepsi çok değerli, başında yerleri var ama müfredat bunlara öğretmiyor.
Evet, evet. Evet. Öğretmiyor.
Şimdi bunu öğretmeyince öğretmen şaşırıyor böyle bir şey duyduğunda.
Hı, hı, hı.
Ama eğitmen bir insan öğrencisini veya çevresindeki diğer insanları nasıl kavrayacak, nasıl tanıyacak, nasıl çözecek, ona nasıl yardımcı olacak?
Değil mi? Evet.
Kendi beynindeki sisteme göre hareket ediyor. Yani kendi kişilik sistemine göre hareket ediyor.
Bir de insanı tek ya da birkaç kategoriye koymak, yani her insan ayrı bir dünya.
Burada şaşırıyor. Apayrı, hepimizin zihin haritamız farklı.
Hepsi ayrı parmak izi gibi yani bambaşka. Hani bir söz var ya, insanın kullanma kılavuzunu çıkarsak hangi insanın?
Yaşar.
Hepsi ayrı yani başka, düğmeleri başka, zevk anlayışı, sanatsal anlayışı işte başka yani o insan bu insan kullanma kılavuzu çıkarsak o başka, o başka, o başka yani gibi.
Apayrı Fatihçe. İşte iletişim bozukluğumuz, bağışlayın, bundan meydana geliyor.
Evet.
Aile içindeki sıkıntılar buradan meydana geliyor.
Evet.
Öğretmen-öğrenci ilişkilerindeki bozukluk buradan geliyor.
Hı hı.
Veya bir işletmede müdür, amirle çalışan insanlar arasındaki iletişimsizlik buradan meydana geliyor.
Buradan.
Bir iş yerindeki problem buradan çıkıyor.
Hı hı.
Yani biz herkesi kendimiz gibi zannettiğimiz için, aynı şeyi hissettiğini düşündüğümüz için yanılıyoruz.
Zannettiğimiz için. Hep çatışmalar. Hep sıkıntı.
Sıkıntı burada Fatih'ciğim. Büyük.
Herkes üzülüyor.
Yapan da üzülüyor, işte müdür de üzülüyorsa çalışan da üzülüyor.
Yaşa.
İkisi de üzülüyor. Sanki biri üzülmüyor mu? Hayır, o da üzülüyor, o da üzülüyor.
Hayır, hepsi üzülüyor. Şunu zannediyor.
Herkes üzülüyor.
Çok özür diliyorum Fatih. Kendi diyelim ben, mecburen ben dedim. Ya ben böyle düşündüğüme göre diyor herkes aynı düşünüyor diyor. Ben böyle davrandığıma göre niye herkes farklı davranıyor diyor.
Diye.
Bakın burada sıkıntı çıkıyor ya, her şeyi bırakın. Araç kullanmamız bile farklı.
Doğru.
Direksiyonu tutuşumuz farklı.
O bile farklı. Evet.
Fatih, ya Fatih'im yürüyüşümüz farklı ya.
Hatta yürüyüşümüz, <laughs> ben diyecektim.
Bunu anlatıyorum ya.
<laughs>
Yani bakın gülümsememiz farklı, bakışımız farklı, el hareketlerimiz farklı ya.
Farklı. Farklı. Hepsi farklı.
Mimiklerimiz farklı. Yani nasıl aynı olabilir bana anlatır mısınız?
Hepsi farklı. Evet.
Demin ne dedim bakın empati.
Yani eğer aynı olsaydı şey olurdu. Yaratana hakaret olurdu. Robot gibi olurdu.
Ya tabii hepimiz aynı olurduk.
Yani robot hep aynıdır yani sonuçta.
Hepimiz aynı olurduk cansız varlık.
Evet. Yani o yaratanın burada imzası öyle bir muhteşem ki insan robot değil. Çok hepsi birbirinden farklı. Yani yoksa robotik yapay zekanın yaptığı tek tip.
Yaşa.
Tek tip olurdu.
Ne dedik demin başta? Empatide bak sahip olduğumuz duygu düşünceyle karşımızdakini anlayabilmek.
Evet. Hmm, hmm.
İşte buradan çözüm çıkıyor ortaya.
Evet, evet.
Bunu idrak edebilmek çok önemli. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bugün bu gerçeklik duygusuna özellikle dikkat çektik. Flash başlık bu gibi gözüküyor.
Tabii. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.
Estağfurullah. İnşallah.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, esen kalın.